Biz Ankara Otopazarı'nı geziyoruz. Araba fiyatları yüksek olunca tabii ki haliyle insanlar daha düşük bütçeli araçlara bakıyorlar. Bir de onlar için bu arabayı göstereyim arkadaşlar. Fiyatına da 275 bin lira yazmış. Volkswagen Polo için arkadaşlar. Chevrolet Captiva var. Araç alırken ilk vites topuzuna bakıyorlar. Yıprandıysa çok kullanılmış diye. Bu tertemiz duruyor arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Otomatik. CarVisit kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün tekrar Ankara Açık Otopazarı'ndayız. Ve gördüğünüz gibi otopazarı yine tıklım tıklım dolu. Yine olabildiğince birçok arabanın fiyatını size göstermeye çalışacağız. Bakalım ikinci el araba fiyatları ne durumda, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, hemen pazarın girişinden başlıyorum. Burada 1999 model Focus var. Focus 1 sedan, 1.6 Comfort, 310.000 kilometrede, gördüğünüz gibi bordo renkli Ford Focus 1. Fiyatına da 173.000 yazmışlar arkadaşlar. Hemen yanında bir Renault 19 var. 1999 model Alize klimalı, 200.000 kilometrede, değişensiz, ilk sahibinden, fiyatına da 130.000 yazmışlar arkadaşlar. Renault 19'un yanında hemen bir 2014 model Hyundai i20 var. 1.2 LPG'li, 145.000 kilometrede, fiyatına da 240.000 yazmışlar arkadaşlar. Hyundai i20 240.000 TL, 2014 model. Ve hemen onun yanında çeviriyorum kamerayı. Burada bir Opel Corsa var. 2008 model Opel Corsa 1.3 GTDI, yani dizel Essentia modeli paketi diyelim arkadaşlar. Kilometresi 220 binde, fiyatı da 215.000 arkadaşlar. Videoyu çektiğimiz esnada yağmur yağmaya başladı. Şurada bir de 2012 model Volkswagen Polo var. 1.2 TDI. Kilometresi 233.500 arkadaşlar. Değişen yok. Bir parça boyası var diyor. Fiyatına da 275.000 lira yazmış. Volkswagen Polo için arkadaşlar. Hemen yanına, Volkswagen Polo'nun yanında bir tane Audi var. 2008 model Audi A4. 197.500 kilometresi, 197.500, 1.6 benzin LPG. Ondan sonra bagaj kapağı değişen, 2000 TL trameri varmış. Fiyatına da 385.000 diyorlar Audi A4 için. Burada da 1998 model Megane 1 var. 1.6 8 valve diyor. Kilometresi 233.900'de. Değişen yokmuş arabada. Fiyatına 115.000 demiş arkadaşlar. Pazarlıkta olurmuş bu Megane 1 için. Burada da bir Ford Focus var. Ankara'da çok tutuluyor bunlar. 2007 model Ford Focus Trend 1.6 dizel manuel, kilometresi 262 binde, full bakımlı, 2024 muayeneli diyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2007 model Focus 2 sedan. Fiyatına da 220.000 TL diyorlar. 220.000 TL'ye Ford Focus 2. Evet arkadaşlar, hep eski model araçlardan bahsettik. Burada da yeni, yani sıfıra yakın bir araç diyebiliriz. 2020 model bir Fiat Egea var. Şöyle etiketini gösteriyorum size. 2020 model Fiat Egea. 58.000 kilometrede. Telefon numarası var. Ulaşmak isteyenler ulaşabilirler. Fiyatına 375.000 lira yazmışlar. Hata yok, boya yok, darbe yok. Tertemiz bir araba. Bu arabanın içini de göstereyim arkadaşlar size. Sadece kilometresi var. Kilometresi dediğim yani sıfırdan farkı diyelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani sıfıra yakın bir araç olduğu için hani bu arabanın içinin çok deforme olma şansı yok. Gördüğünüz gibi temiz bir araç. Ulaşmak isteyenler etiketteki numaraya ulaşabilirler. Bu Fiat Egea için arkadaşlar. Hemen Fiat Egea'nın yanında bir Fiat daha var. 2005 model Fiat Doblo ticari. Kilometresi 335 binde. Bel altı komple boyalı dedi. Ve fiyatına da 120 bin lira diyor arkadaşlar. Fiat Doblo için. Bordo renkli Fiat Doblo. Burada bir de Chevrolet Captiva var. 2011 model Chevrolet Captiva. Kilometresi 388 binde. Masrafsız yazmış. Fiyatına da 365 bin arkadaşlar. İsterseniz bu aracın içini de gösterebilirim arkadaşlar. Evet. Yağmur yağdığı için dışarıdan biraz damlalar serpişmiş ama içi tertemiz, çok canlı duruyor. Şöyle deri koltuklar, deri döşemeler.
Paspaslarını biçip söyleyeyim mi dükkanı? He?
Araç alırken ilk vites topuzuna bakıyorlar. Yıprandıysa çok kullanılmış diye. Bu tertemiz duruyor arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Otomatik. Onu söyleyeyim. Şöyle otomatik koltuk ayarı var. Bir de arka tarafı göstereyim arkadaşlar size. İçi dışı tertemiz bir araç arkadaşlar. Şöyle bagajını da göstereyim. Bu 7 kişilik herhalde. 7 kişilik. Şöyle koltuklar açılıyor. Şöyle geniş aileler için düşünülmesi gereken bir araç. Evet arkadaşlar, Captiva'yı gördünüz. Bir de etiketten numarası var, telefon numarası var. Almak isteyenler olursa şuradaki telefon numarasından ulaşabilirler. Satan abimiz bir de motoru açalım diyor. Bakalım arkadaşlar, aracın içi dışı tertemiz. Yani oraya masrafsız yazmış, herhalde boşuna yazmamış. Tabii ki yine almaya karar verdiğinizde ekspertize götürürsünüz. Ama benim gördüğüm kadarıyla temiz bir araba. Evet, burada da Volvo'nun efsane kasalarından biri var arkadaşlar. Volvo S80. Gördüğünüz gibi. Ben özelliklerinden bahsedeyim size. 2006 model. Telefon numarası var arkadaşlar. Ulaşmak isteyen ulaşabilir bu telefon numarasından. Kilometresi 351 binde. Şöyle özelliklerini anlatayım. Bir de fiyatını söyleyeceğim. Sunroof'u var. Gördüğünüz gibi arabanın içini de göstereceğim. Gerçekten donanımlı bir araba. Şöyle far yıkaması var. Onu da göstereyim arkadaşlar. Arabanın içine doğru gideyim. Yani Volvo yapar da kötü mü yapar? Şöyle bir bakın arkadaşlar. Direksiyonu ahşap. Otomatik. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle temiz, yıpranmamış, düzgün bir araba arkadaşlar. Yani Volvo yapar da kötü mü yapar? Şöyle bir bakın arkadaşlar. Direksiyonu ahşap. Otomatik. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle temiz, yıpranmamış, Düzgün bir araba arkadaşlar. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Yani özelliklerini tek tek saymaya gerek yok. Yani gördüklerimi söyleyeyim en azından. Makam perdesi var. Yani Volvo'nun en iyi arabalarından birisi. Ondan bahsedeyim arkadaşlar. Almak isteyenler etiketteki numaraya ulaşabilirler. Bu 2006 model Volvo S80 için. Evet arkadaşlar, burada da 2003 model Passat var arkadaşlar. Ben detaylarını size söyleyeyim. Şöyle etiketi de göstereyim arkadaşlar. Telefon numarası var. Ulaşmak isteyenler ulaşabilir. 2003 model Passat 1.8T. Kilometresi 319 binde. Fiyatına da 255 bin lira yazmışlar. Paketi konfort. Otomatik bir araba. Şöyle içini de size göstereyim arkadaşlar. Açtım kapıyı. Şöyle bakıyorum. Koltukları temiz. Deforme yok. Dediğim gibi otomatik triptonik demiş abimiz. Gördüğümüz kadarıyla temiz bir araç. Biz Ankara Otopazarı'nı geziyoruz. Çok tutulan bir araç. Focus'lar ve bu Passat'lar Ankara'da çok tutuluyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada bir Mitsubishi L200 var arkadaşlar. 2010 model siyah Mitsubishi L200. Kilometresi 281.000. Fiyatına da 247.500. Evet arkadaşlar, olabildiğince daha çok araba göstermeye çalışıyorum bu videoda. Burada bir Hyundai Accent var. 1.6 Time paketi. 2011 model. Arkadaşlar benzinli artı LPG, kilometresine 200.000 yazmışlar. Bel altı temizlik boyaları var. Fiyatına da 242.000 lira yazmışlar arkadaşlar. Bu Hyundai Accent için. Araba fiyatları yüksek olunca tabii ki haliyle insanlar daha düşük bütçeli araçlara bakıyorlar. Bir de onlar için bu arabayı göstereyim arkadaşlar. 1998 model 1.4 Opel Corsa Swing. Kilometresi 280 binde arkadaşlar. Fiyatına da 127.500 TL yazmışlar. Bu 1998 model Opel Corsa için arkadaşlar.
Bir Renault Broadway var. 1997 model. Ön camlar otomatik, merkezi kilit, muayene yeni, bir parça değişen, 4 parça, 4 veya 5 parça demiş arkadaşlar boya var. Fiyatına da 102 bin diye yazmışlar. Evet arkadaşlar, burada da 1.98 model Uno var. Hidrolik direksiyon diye yazmışlar. Camlar otomatik. Muayenesi yeni. Fiyatına da 75.000 TL yazmışlar. Evet arkadaşlar, burada da 2007 model bir Honda Civic var. Özelliklerden bahsedeyim arkadaşlar size. Kilometresi 295 binde. Otomatik 2007 model Honda Civic. 4 kapısında boya varmış. Fiyatına da 330 bin lira diyorlar. Bu Honda Civic için arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bugün Ankara Açık Otopazarı'nı gezdik. Olabildiğince daha çok araba göstermeye çalıştık. Arabalarla birlikte fiyatlarını göstermeye çalıştık. Sizce fiyatlar ne durumda? Gerçekten olması gerekenden pahalı mı? Ya da insanlar abartıyor mu? Fiyatlar gerçekten normal mi? Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız seviniriz. CarVisit kanalında arabalarla ilgili videolar çekiyoruz. Bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.